Leben und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Gençler bugün oyuna yeni içerikli bir EDS gelmiş. Onları deneyeceğiz arkadaşlar. 25.000 KP'lik EDS var. GP veriyor gençler. Bunu deneyeceğiz. Bir de şuradan 50.000 KP'ye şu yeni çıkan dirilişleri veriyor. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım, burada da işte klan silahları, legendler falan var. Nadir eşya kasası falan var. İlk önce abi biz şu GP verenden başlayalım. <coughs> Bu arada gençler saat 4'te yayınımız var, canlı yayınımız. Bilginiz olsun. Nakit dağıtacağız. Nakit dağıtacağım diyorum, pardon. Elit kasa 2 dağıtacağız arkadaşlar. Hediye göndereceğiz. Bilginiz olsun. Şöyle bir 100.000 KP'yi buna bakacağız arkadaşlar. 100.000 KP'yi bakalım çıkarabilecek miyiz? Yok abi. Yok, çıkmıyor ya. Hadi lan bir tane çık lan. Bir tane lan. Bir tane lan. Hadi lan. Şu 1 milyon mu 100 bin mi abi? 1 milyon galiba ya. Aynen. Bir tane daha oynayacağız. 200.000 KP'ye kadar oynamayı düşünüyorum abi. Abi var ya, GP çıkarsa çok efsane olacak da bakalım ya. Çıkmaz sanmam yani. Bir de animasyonsuz oynayalım diyeceğim de animasyonsuz da çok hemen çabuk bitiyor ya. Sıkıntı o. Kelebek geldi. Şöyle bir tane daha oynadık abi. Ulan var ya, şu GP'yi verse çok güzel olacak da vermiyor abi ya. Vermiyor. Abi oranları çok düşük ya. Dur, bu son gençler. Bu son. Başka EDS'ye yöneleceğim. Gördüğünüz gibi GP'yi çıkaramadık. Çıkmıyor abi. Neyse, başkasını deneyelim. Şuradan hemen EDS'ye tekrardan gelelim. Klan silahı var abi. Şurada 50.000 KP'likten var. Buradan ilk bunu bir deneyelim abi. Burada çıkması yüksek. Yani bu karakterlerden falan çıkması bayağı bir yüksek. Ama diriliş geldi gene. Şöyle 90.000 KP'ye bu var arkadaşlar. 90.000 KP var da KP yetmiyor. Hemen şuradan ben bir iki tane kutu açayım abi. Gizemli kutu 2 açayım. Evet gençler, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane de 90.000 KP'likten oynayacağım arkadaşlar. Bakalım bundan çıkacak mı? Şöyle animasyonu kullan yaptım. Bakalım.
Az siktir be. Yandı abi. Neyse gençler, gördüğünüz gibi gençler. Buradan hangisini deneyin arkadaşlar? Bunu deneyin, 90.000 KP'lik olanı. Bu 25.000 KP'lik olana fazla basmayın. KP'niz fazlaysa buna basın abi. GP kasmak istiyorsanız. Yeni dirilişlerden çıkarma ihtimali var gençler gene. Çünkü 5 tane burada var. 5 tane gelmesi çok yüksek yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.